Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün slime challenge yapacağız Arya ile, değil mi?
Challenge yapacağım. Evet.
Evet, kura çekeceğiz. Kuradan ne çıkarsa onları dökeceğiz ve slime'ımızı yapacağız. Sen mi başlayacaksın, ben mi başlayayım?
Ben.
Tamam, çek bakalım.
Bu geldi.
Hmm, geldi bakalım ne çıktı.
Sana ben okuyayım.
Şampuan çıktı.
Ben şimdi ben çekeceğim.
Evet. Evet, sık bakalım şampuanını. Dök bakalım. Oo, yeter bence o kadar. Heh.
Tamam, şampuanımı döktüm.
Tamam, şimdi sıra bende.
Yine bende.
Ama hayır, bir sen bir ben, bir sen bir ben, tamam mı?
Tamam.
Bakalım ne çıktı. İnşallah slime çıkar. Tıraş köpüğü çıktı.
Sıkıyorum.
Bana çıktı. Ver bakalım, ver ver. Bana çıktı. Hayır, sen sıkamazsın. Bana çıktı Arya. Zaten yüzüne sıkacaksın. Ters sıkıyorsun bak. Arya ama bana çıkmıştı o.
Birazcık ben sıktım zaten.
Ama sen şu an olmaz ki böyle.
Al.
Benim hakkımdı o.
Birazcık ben sıkmış.
İyi hadi sıkmış olacağız. Tamam.
Oy. <laughs> Hayır ya.
<laughs>
Kırılıyor. Hayır, kaç oldu.
Sen niye benim tıraş köpüğümü sıktın ya?
İstedim.
Hadi çek bakalım, sıra sende.
İnşallah bir şey gelir.
Ne geldi acaba? Ne geldi? Bakayım bir. Mavi sim geldi.
Alıyorum mavisini.
Al bakalım.
Döküyorum.
Dök. Ama kapağı kapalı mı? Dur açayım ben. Heh, dök bakalım.
Ha, tamam. Artık dök.
Biraz daha dökebilirsin. Çok hızlı oldu o. Dök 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 dök. Tamam, yeter. Çok güzel. Hadi bakalım.
Hepsini dökme.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende, sıra bende. Hala slime çıkmadı ya.
Hmm.
Bakalım. Mavi slime çıktı. Ver bakalım mavi slime bana.
Bana sıksın.
Oo, çıkmadı, bana çıktı. <laughs> Oo. <laughs> Niye öyle bakıyorsun Arya ben?
Çok istiyorum.
Sana da çıkar belki, üzülme.
O zaman ben de kendim
Çek bakalım ne çıkacak sana.
bakalım.
Ne güzel oldu bu ya. Ne çıktı bakayım? Sana pembe sim çıktı. Gene sim çıktı sana. <laughs> Evet, hala slime çıkmadı sana.
Ben slime istiyorum.
Çıkar çıkar, merak etme. Üzülme.
Ama renkli yapacağım ben.
Ama bana da hiç sim çıkmadı.
Çünkü ben neyse ben renkli yapacaktım.
Evet. Dur bakalım, şimdi sıra bende.
Nasıl olacak çok merak.
Turuncu sim çıktı bana da. Turuncu sim. Turuncu sim ekleyelim.
Arya sana hala slime çıkmadı.
Turuncular.
<laughs> Hadi bakalım çek. Ne çık?
Aldım bir tane görevimi.
Aç bakalım. Ne çıktı? Çevir bakayım bana. Bak bakalım. Turuncu slime çıktı sana.
<laughs>
Evet, sonunda sana da slime çıktı Arya.
Evet.
Sık bakalım.
Ben pembe istiyordum.
E şansına artık, şansına turuncu çıktı. Belki pembe de çıkar, bilmiyorum. Sık sık.
Bitti mi?
Bakayım. Evet, bitmiş. Hadi bakalım, sıra bende, bakalım ne çıkacak.
Tamam. Karıştırıyorum.
Karıştır. Şöyle karıştırdım. Ne çıktı? Yeşil sim çıktı bana. Ya slime'lar niye çıkmıyor ya? Yeşil sim.
Buna bana çıktı. <gasps> Çok güzel oluyor bakın.
<laughs> Bol simli oldu bunlar. Hadi Arya çek. Bakalım slime çıkacak mı sana?
Bunu alıyorum.
Al bakalım. Ne çıktı? Bakayım. Sarı slime çıktı.
Ama ben pembe istiyorum.
Çıkmıyor şansına. O muhtemelen bana çıkacak Arya.
Hayır bana çıksın.
Bilmiyorum. <laughs> Şans. Senin şansına sarı slime'la turuncu slime çıktı. Bana bir tek hala mavi çıktı. Başka çıkmadı.
Bakalım bana hepsi çıkacak mı?
Bakalım bana ne çıkacak. Bakayım. Pembe slime çıktı bana. Bana çıktı. Lütfen ver. Benim o hak. O hak benim hakkım.
Baş veriyorum.
Hayır. Benim pembe slime'ımı ver.
<laughs>
Ama niye bana boş slime veriyorsun? O benim slime'ım. Verir misin pembe slime'ımı lütfen? Bak bu kadarcık slime veriyorsun bana. Ben ne yapacağım bununla? <laughs> Slime'ımı verir misin Arya? Bak bana boş kutuları veriyorsun bak. Bunları ne yapacağım ben?
Açtım.
Ya. <laughs> E ben ne yapacağım şimdi? Benim tek tıraş köpüğüm var, bir de mavi slime.
Tamam tamam al al al.
Ya teşekkür ederim. Kıyamadı ama yarısını dökmüşsün kendine.
Ama neyse çok kaldı.
Neyse teşekkür ederim. Buna da şükür.
Ama ben istiyorum pembe.
<laughs> Döktüm zaten ama kuradan bana çıktı. Ne yapayım? Şansına küs. Yapacak bir şey yok. Şansımıza ne çıkarsa. Aryacık.
Seninki? Ben sana...
Hadi hadi çek şimdi, sıra sende.
Tamam aldım.
Ne çıktı? Mor sim. Hmm.
Bak şuna bak, ne tuhaf bir rengi oldu ya. Slime atamıyorum ki içine ben hiç.
Böyle alacağım.
Tamam dök ama çok dökme, tamam mı? Az dök. Heh.
Bu kadar yeter mi?
Bilmiyorum, çok dökme de. Çekiyorum ben, çektim. Şampuan çıktı bana da. Hadi bakalım şampuanımızı dökeyim. Karıştır Arya, karıştır.
Yapıştı bana.
Oh.
Bana yapıştı.
Yapışırsın, yapışır öyle. Karıştır bakalım, karıştır karıştır.
Çok güzel olacak benimki.
Evet, çok güzel olacak. Zaten bana çıkanları da alıyorsun Arya. Baksana senin slime'ın ne güzel oldu. Rengarenk böyle. Canlı canlı.
Evet.
Benimkine bak. Tıraş köpüğü, şampuan, yarım pembe. Senin arta kalan slime'ların var burada. Hadi çek bakalım.
Sen aldım.
Ne çıktı? Ne çıktı? Tıraş köpüğü. Bak sana da tıraş köpüğü çıktı. Gördün mü? Benim tıraş köpüğümü sıkmıştın. Al sık.
Nereden sıkacağım?
Şuradan. Şöyle.
Sık, sıkacağım, sıkacağım.
Sık. <laughs> Dikkat et. <laughs> Tamam, yeter o kadar hadi.
Biraz tombul yaptım.
Evet, biraz tombul yaptım. Hadi ben de alayım artık, şu slime'lardan biri çıksın.
Şimdi karıştırıyorum.
Sarı sim çıktı ya bana gene ya. Şu slime, hiç slime çıkmadı bana.
Bana çık. O ikisi de bana çıkacak, biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum, göreceğiz. De bana hiç slime çıkmadı.
Şimdi ben çekiyorum.
Çek.
Tamam. Çekiyorum.
Ne şanssızım ya. Mor slime çıktı. Arya inanmıyorum.
Bana çıkar demiştim.
İki tane kaldı. Ne çıkacak acaba? Bakayım. Yeşil slime de bana çıktı. Yaşasın artık. Lütfen slime'ı ver Arya. Hiç slime'ım yok Arya, lütfen. Rica ediyorum.
Buraya sıktım.
Saklama, benim hakkım o. Lütfen.
Sakladım buraya.
<laughs> Saklama, versene slime'ımı. Arya.
Alsam boş slime.
Niye bana boş slime veriyorsun? Ne yapacağım ben boş slime'ı?
Şu hakkı da alayım bari.
Aa, e onu da aldım. E sen hep hile yapıyorsun. Bu nasıl challenge ya? Benim hiçbir şeyim yok. Bakar mısın? Hiçbir şeyim yok.
Bunu da azıcık sıkacağım.
Sık. O benim de ama neyse. Teşekkür ederim.
Şimdi bir hak yapacağım.
Evet, ne çıktı bak bakalım.
Bakalım.
Bakayım. Bebek yağı çıktı.
Çok güzel oldu benim.
Al.
Bakın.
Evet, çok güzel oldu. Ben boraksını dökebilirim çünkü zaten çok bir malzemem yok. Bari slime'a dönüşsün artık.
Döktüm bebe yağını.
Döktün mü?
Evet.
Tamam. Onu güzelce karıştır. Sonra boraksını dökelim. Şuna bakar mısın? Hiç ne renk var ne bir şey var.
Çok kötü bir renk oldu seninki.
Senin sayende Arya'cığım.
Benimki çok <gasps> pembe oldu benimki.
E, seninki güzel olur tabii. Bütün slime'ları aldın. Bana çıkan bütün hakkı sana aldın.
Ama niye hala beyaz duruyor?
Tıraş köpüğünü bol sıktın ya ondan. Karıştır karıştır karıştır. Olacak o.
Bom. Oy.
Bom.
Bakın.
<laughs> Şimdi benimki yeşil gibi oldu.
Yeşil, yeşil zaten.
Evet, açık yeşil. Seninki de açık pembe oldu.
Evet, çok güzel oldu benimki.
Evet.
Bütün slime, slime'ları çok sevdim ben.
Bakar mısın? Kıvamı da var.
Hadi balon yapacağız.
Balon mu?
Evet.
Tamam. Balon yapalım.
Parmak izimi çıkaracaktım, olmadı.
Şöyle bak, böyle yapacağım. Bak bak. Sese bak, sese.
Sese bakın.
Evet, çok güzel.
Çok güzel bir sesler var bunlarda. Bakın sen.
Arya. <laughs> Al sana balon.
Aa! <laughs> Korktum ya.
<laughs> Neden korktun?
Hadi balon yap tekrar.
Bir daha mı yapayım?
Evet. Çok sevdim.
Geliyor.
Oo.
Kocaman bir balon.
Pat.
<laughs>
Ya kendi patlara.
Ben seninkiyle de yapayım. Ya da sen yapsana kendin balon. Yapabiliyor musun?
Hayır, ben kendim balon yapamıyorum. Sen yapın.
Ver bir de pembeyle yapayım.
Hayır, hayır, hayır.
Yapmayayım mı?
Hayır. <laughs> İzin vermiyorum.
Neden?
İstemiyorum.
İyi, o zaman sen oyna sesiyle. Şuna şuna şuna. Bak bak. Simler ne kadar güzel Arya, arada bak parlıyorlar.
Bye.
<laughs> Dur bakayım. Ne yapıyor? Şelale gibi Arya. Değil mi?
Evet, akıyor.
Bak bu da akıyor. <laughs> Hadi Arya, yapayım mı seninkiyle balon artık?
Ee,
Hadi azıcık yapayım ver. Aa, seninkinin kıvamı daha güzelmiş.
bir tane koparalım. Ben de oynayayım bir tane.
Kopar mı? Aa Arya, sen orada var ya kendi kendine oynarken gerçekten daha güzel yapmışsın.
Çok yapışıyormuş bu.
Evet, benimki biraz yapış yapış.
Ama ben yapış istemiyorum.
Bak. Çok güzelmiş seninki.
Bir tane koparalım.
Koparacak mı? Kopar mı? Kopar. Simlere bak aradaki.
<laughs> Kopardım, kopardım.
Kopardın mı?
Evet.
Bak bak şuna bak. Bak.
Patlattık.
<laughs> Seninki daha güzelmiş. Sen ne yapıyormuşsun orada? Gerçekten kendi kendine.
Hadi bir tane daha balon yap. Kocaman ama.
Bir tane daha mı? Tamam.
Evet, kocaman.
Yapıyorum. Tamam.
Aç.
Şöyle yapalım. Aa, olmadı. Küçük oldu.
Küçük.
Bir daha yapalım.
Evet. Küçük, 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 küçük.
Senin slime'ın daha güzelmiş ya.
Evet.
Sen tut şu iki yandan. Çek bakayım. Heh, tamam dur şimdi. Bak şimdi bak.
Şuradan.
Oo, kocaman oldu.
Bam. Patlattık, <laughs> patlattık. Şuraya koyayım. Yapış, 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 yapış.
Evet, kocaman balon, kocaman slime oldu.
Oy, oy. Oldu.
Hadi bir, iki, üç. Olmadı. Heh.
Oo.
Uuu. Uuu.
<laughs> Akıyor, akıyor.
<laughs> Topladım topladım.
Ben toplayayım şu slime'ımı.
Topla bakalım.
Bakın.
Uuu. <laughs> Kocaman oldu. Aa, yapıştık birbirimize.
Karıştı. <laughs> Ya.
Arya. Hii, ne yapacağız? Şuna bak.
O, o.
Şunu <laughs> iyice karıştı. Arya. Çek, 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 çek slime. Ay iyice karıştık ya. Ne yapacağız? Bak şimdi bak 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 çok güzel bir şey.
Bilmiyorum. O.
<laughs> İyice, iyice karıştık. Şuna bakar mısın?
Evet ya, çok istemiyordum.
Çok istemiyorum. <laughs> Ben de çok istemiyordum ama yanlışlıkla karıştık ya. <laughs> Demek ki ne oldu?
Olmadı.
Hayır, kazanan falan yok. İkimiz de başardık demek oluyor bu.
Evet.
Tamam mı? Ama bakar mısın rengine? Ne değişik oldu.
<laughs> Oynayacağım.
Hii, dev slime oldu. Tut. Şuna bak.
<laughs>
<laughs>
Bana yapıştı.
Gel gel.
<laughs>
<laughs>
Ne biçim bir slime bu?
Bak şimdi şuna bak. Yanlışlıkla dev slime yaptık Arya.
Evet. Oha. Oha.
<laughs> Evet, challenge'ımız bitti.
Bitti.
Kazanan yok. İkimiz de kazandık. Tamam mı?
Tamam. <laughs>
Evet arkadaşlar, challenge'ımız bitti. Kazanan yok. En güzelini ben yaptım.
Ben.
<laughs> Tamam. En güzelini Arya yaptı. Arada benim slime'larımı alsa da olsun.
Ben oldu.
Peki sen kazandın. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şimdi
Kendinize iyi bakın.
iyi bakın.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Kendinize hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.